Gözlerimden aşağı yaşlarım dom dom, yaşlarım dom dom, oy, oy. Gözlerimden aşağı yaşlarım dom dom, yaşlarım dom dom, oy, oy. Ayrılık var mıydı bizim için sevdum? Ayrılık var mıydı bizim için sevdum? Bizim için sevdum, oy, oy. Aktı gözümün yaşı, damladı düştü yere, damladı düştü yere, oy, oy, oy. Aktı gözümün yaşı, damladı düştü yere, damladı düştü yere, oy, oy. Bir gün yüzüm gülmedi,
Ne etmiştim kadere?
Bir gün yüzüm gülmedi, ne etmiştim kadere, ne etmiştim kadere?